Merhaba dostlarım. Umarım bu sabah yine güzelliklere açmışsınızdır pencerelerinizi. Diliyorum ki her sabah o açtığınız pencerelerden mutluluk ve huzur girsin yüreklerinize. Diliyorum ki her sabah o açtığınız pencerelerden bolca para ve bereket girsin hanelerinize. Ve diliyorum ki tüm sevdikleriniz sağlıcakla yanı başınızda olsun. Benim için güzel bir güne başlamanın en etkili yolu öncelikle misler gibi bir kahveden geçiyor. Üstüne de buz gibi bir bardak su. Kendime gelirken hele ki yanına bir de tadına doyulmaz bir kitap eşlik ediyorsa değmeyin keyfime. Bir önceki vlogumda aldığım ve sizlere bahsettiğim o en sevdiğim yazar olan Sabahattin Ali'nin Canım Ali'ye Ruhum Filiz adlı kitabını bitirmeme yaklaşık üç dört sayfa kaldı. Bu kitabını daha önce nasıl da duymamışım acaba diye hayret ederken bir baktım ki bu kitap ilk olarak iki bin on üç yılında basılmış, Sevengül Sönmez tarafından hazırlanmış ve Sabahattin Ali'nin eşine ve kızına yazdığı orijinal mektuplardan oluşuyor. Nişanlılık, evlilik ve baba olduğu zamanlardan bizlere coşkulu bir aşık, sorumlu bir eş ve sevecen bir baba olduğunu gösteriyor. Bu dünyadan hiç olmazsa böylesine adamların geçtiğini bilmek ne güzel. Gördüğünüz gibi mektupların orijinalleri de sayfalara basılmış. Birçoğu Osmanlıcadan çevrilmiş. Gerçekten ilgiyle okunabilecek ve soluksuz bitirilecek bir kitap. Aramızdan bazı dostların dediği, ne güzel kitap okumaya vakit buluyorsun cümlesine aslında şöyle bir cevap verebilirim. Zaman bulmuyorum, zamanı yaratıyorum. Bir şeyi yeter ki isteyelim. Mutlaka ona ayrılabilecek bir zaman vardır. Ertelediklerimiz yeterince istemediklerimizdir.
Kahvemi bitirdikten sonra bu ayın sonuna kadar okumayı planladığım kitapları seçtim. Bu üç kitaptan birisi Toprak Ana, birisi Martı, üçüncüsü ise Fareler ve İnsanlar. Aslında üçü de uzunca zamandır okumayı çok istediğim halde bir türlü okuyamadığım kitaplar. Hatta Martı'ya başladığım halde bitirememiştim. Bu sefer azimliyim. Hangisinden başlasam acaba diye düşünürken Fareler ve İnsanlardan başlamaya karar verdim. Ama şu an değil, şu an işim başka. Şu anki işim gördüğünüz gibi dantellerle başlayıp el emeği, göz nuru ne varsa, hatta hazır da alınmış olsa masa örtüleri, fiskos örtüleri, salon takımları ve sehpa örtülerinden tutun da benzeri her türlü hurçlanmışın havalandırılıp kaldırılması. Biliyorsunuz ki ilkbahar başlangıcında yorganları, seccadeleri, yemeni eşarp ve fularları, bir de havluları yine birlikte havalandırmıştık. Ramazan ayında annemle bir araya gelip yazı birlikte geçirince diğerlerini yapmak nasip olmamıştı. Bismillah deyip başladım ve bunları üç gün kadar havalandırdım. Kaldırmadan önce de sizlerle paylaşmak ve birlikte toparlamak istedim. Annelerimiz, yürekleri fedakarlık kokan, gönül zengini, evlatlarının her zaman mutlu ve huzurlu olmalarını isteyen, bunun için çabalayan, elleri kolları emek dolu, marifet dolu annelerimiz.
Bu gördüklerinizin birçoğu günümüzde kullanılmıyor belki ama hepsi o çok değerli annelerimizin el emeği, göz nuru ve sırf bu sebeple bile olsa bence mutlaka bir şekilde kullanılması, kullanılmıyorsa bile güzel bir şekilde saklanması ya da değerlendirilmesi gerekiyor. Ki günümüzde yavaş yavaş eskiye dönüş olduğu için şahsım adına çok mutluyum. Bunların kullanılması biraz da yaşla ilgili sanırım. Ben de genç yaşlarımda pek de ilgili değildim açıkçası. Bunları ne kadar kullandın derseniz çok az diyebilirim. Ancak sunumlarda oldukça fazla kullandım ve kullanmaya devam ediyorum. Hele ki annem yanımdayken onca emek verdiği bu değerli dantellerden bir tepsiye koyup da kahve keyiflerimizi taçlandırmak. Çay saatlerimizde şimdi çok az gören gözlerini bir zamanlar yorarak benim için yapmış olduğu bu el işlerinden sehpanın üzerine koyarak onun hatıralarını canlandırarak mutlu ediyor olmak gerçekten çok özel bir duygu. Dedim ya, yaş ilerledikçe birçok şeyin değerini daha fazla bilmeye başlıyor insan. Hem eskilerin hem eskilerin bizlere kattığı tüm değerlerin, tırnak içinde tekrar söylüyorum ki bizlere kattığı tüm değerlerin değerini çok daha fazla anlamaya başlıyor. Üstelik bu değer sadece el işleri, göz nurları için geçerli değil. Büyüklerimizin duygularına hiç olmadığımız kadar yakın olmak, eskiden burun kıvırdığımız fikirlerine onay vermek, karşı geldiğimiz tüm durumlara daha ılımlı yaklaşmak, duyduğumuz saygıyı her geçen gün daha fazla artırmak gibi anlamlar kazanıyor. İşte o yüzden gençleri anlıyorum, anlamaya çalışıyorum. Bizler tecrübe ettiklerimizle şu an böyle düşünebiliyor. Büyüklerimizin dile getirdikleri tecrübelerin birçoğunu ancak kendimiz tecrübe ettikten sonra çok daha anlamlandırabiliyorsak, onlar da bunu zamanla tecrübe ettikçe anlayacaklar.
Bizler onlara tabii ki her zaman doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini anlatacağız. Hayatımız boyunca aldığımız derslerden yola çıkarak destek olmaya çalışacağız. Yanlış yaptıklarında ellerinden tutup düştükleri yanlışın içinden çıkarmaya çalışacağız ve elimizden geldiğinden çok daha fazla yardımcı olacağız ama onlar yine de en büyük dersi kendi yanılgılarından alacaklar ya da ne kadar doğru karar verdiklerini en iyi kendi yaşadıklarıyla edinecekler. Sanırım büyümek böyle bir şey. Konu nereden nereye geldi? Daha da konuşursam konunun konuyu açacağına, dantellerle başlayan bu sohbetin bizleri daha nerelere götüreceğine eminim. İnsanın fikirlerini özgürce sunabildiği, saygı duyup saygı gördüğü, sevip sevildiği duygudaşlarının, gönül ortaklarının olması ne kadar güzel bir duygu. Hepiniz inanın gerçek bir terapi gibisiniz benim için. Her bir yorumunuzu okurken öyle mutlu oluyorum ki. Hayatın bizlerden çaldığı birçok gereksiz zamanın telafisisiniz adeta. Bu vesileyle bir kez daha bana kattığınız her bir duygu, her bir gönül bağı ve her bir değer için sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız, hep de var olun inşallah. Evet, işte gördüğünüz gibi düzenlemenin bir kısmı bitti. Şimdi sıra ikinci kısımda. Bu arada bunlar ne diye merak edenleriniz olursa bunlar tesbihlik. Mutlaka bilenleriniz de vardır. Hazır namaz takkelerinden yapılıyor.
İşte geldik ikinci kısıma. Aslında bunlar en sevdiklerim. Hemen elimin altında olan, gerek video gerekse fotoğraf çekimlerinde kullandığım, ani misafirlerimi özenerek ağırlamak isterken sunumlarımı taçlandırıp kendime özel ayırdığım kitap, kahve ya da bergamotlu çay saatlerinde bana eşlik edenler. Öyle ya, misafirleri kadar kendine de özenmeli insan. Yaşamın bütün sorumluluklarını yerine getirmekle mükellef olduğumuz bu dünyada azıcık da olsa huzur bulabildiği saatlerde hatta kendine daha fazla özenli olmalı. Mutlaka zaman ayıralım kendimize. O vakitlerde yapmaktan en çok keyif aldığımız şeyleri yapalım. Bazen kendimizi o kadar kaptırıyoruz ki hayatın bize sunduklarına, kendimizin ne istediğini unutuveriyoruz. Unutmayalım. Unutmayalım ki ruhumuzda yaralar oluşmasın. Unutmayalım ki açılmış yaralar olsa dahi melhem olabilelim kendimize. İşte bugünüm böyle geçti ve daha bir hafta kadar da böyle geçecek gibi görünüyor. İlkbahar ve sonbaharda bir şeyleri bu şekilde düzenliyor olmak içime bir ferahlık sağlıyor ve sanki yeni bir başlangıca adım atıyormuşçasına yeniliyor beni.
Duasız olur mu? Olmaz tabii ki. Yüce Allah'ımdan diliyorum ki bizlere en büyük desteği sunan ailelerimize de, gözümüzün en özel nurları evlatlarımıza da hayırlı kaderler nasip eylesin. Acılar, hüzünler bizlerden uzak, mutluluklar bir o kadar yakın ama en önemlisi sağlığımız yerinde olsun. Hepinize kucaklar dolusu sevgiler gönderiyorum canım dostlarım. Tekrar görüşmek üzere.